Sınıflar çokgenler ve dörtgenlerle ilgili güçlendiren test 2'deyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aynı uzunlukta kibrit çöpleri kullanılarak yandaki gibi düzgün altıgenler oluşturulmuştur. Bir kenarı bir çöpten oluşursa toplam 12 kibrit çöpü, her kenarı 2 çöpten oluşursa da 24 kibrit çöpü kullanılmıştır. Aynı şekilde bir kenarı 5 çöpten oluşan düzgün altıgen kaç tane kibrit çöpü gerekir? Bakın şu şekilde saydığınızda 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kibrit çöpünden oluştuğunu görüyoruz zaten. Eğer her birine ikişer tane kibrit çöpü kullanılırsa, bakın burada bir tane kullanılmıştı. Bir kibrit çöpüyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 tane var. Ama her birine 2 tane kullanılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu şekilde de 24 tane kullanılıyor. Peki düzgün altıgende 5 tane kullanılıyorsa toplam 12 tane parça var. Yani köşegenleriyle beraber saydığınızda 12 parça ve her birinde 5 tane varsa her bir kenarda 12 ile 5'i çarptığımızda toplam 60 tane kibrit çöpü kullanmamız gerektiğini buluyoruz. Yani cevabımız Denizli. İkinci soru bir görsel soru aslında. Yandaki şekilde bir zarfın açılmış hali var. Yani şuradaki kanatları yukarıya doğru ve bunun üzerine doğru kapattığımızı düşünüyoruz. Bunu alıp ve bunu alıp kapattığınızda şuradaki pembeli bölge, bakın buradaki pembe şurayı dolduracaktır. Burası burayı dolduracak ve bunu içeriye doğru katladığınızda da şuradaki üçgen de buradaki üçgeni dolduracaktır. Yani sonuçta bu pembe burayı dolduracak, bu pembe de burayı dolduracak. Bu durumda iki üçgenin de, yani şuranın dolu olduğu, pembeyle boyalı olduğu tek seçenek var. O da Adana'dır diyoruz. Yandaki şekilde KLMN karesi, bakın ortada bir kare var. Eğer burası bir kare ise şuranın, şuradaki açının büyütelim. Bakın eğer bu bir kare ise biz şuradaki şeklin bir kare olduğunu biliyorsak demek ki şuradaki açının da bir 90 derece olduğunu biliyoruz. Yani şunu söyleyelim. Diyelim ki eğer KLMN'nin hemen sorumuzu da açalım, şu tarafa kaydıralım. KLMN karesinin alanı verilmiş bize ve bu karenin alanı 81 santimetre kareymiş. Ve bir de bize KLMN karesinin çevresi verilmiş. Tüm şeklin alanı 81, KLMN karesinin çevresi 12.
Şimdi bir karenin çevresi 12 ise bir kare düşünelim. Tüm kenarları birbirine eşit. Eğer 12 ise 12'yi 4'e böldüğünüzde siz tek bir kenarı bulmuş olursunuz. Yani bir kenarımızın uzunluğu kaçmış diyoruz? 3. Demek ki şu uzunluk kaçmış? 3. Bu uzunluk kaçmış? 3. Bu dursun. Ve sonra biz tüm şeklin alanını biliyoruz. Bakın tüm şeklin alanında şurada bir paralel kenar var. Burada da bir paralel kenar var. Peki bu iki tane paralel kenarı topladığınızda ortadaki mavi olan bölgeyi kaç defa almış olursunuz? 2 defa. Peki bu bölgenin alanı 3 çarpı 3'ten, bu bir kare değil miydi? 3 çarpı 3'ten alanı ne gelir? 9. Bir daha söylüyorum. Bu paralel kenarla bu paralel kenarın tamamını topladığınızda buradaki şekilden toplam kaç tane almış olursunuz mavi bölgeden? 2 defa. Ve tüm şeklin alanı 81 ise bunu 2 defa almam gerekiyorsa o zaman 81'e bir kere daha şu mavi alanı eklemem gerekir. Yani 9'u. 81 ile 9'u topladığımızda ne buluruz? 90 santimetre kare buluruz. Peki 90 diye bulduğum şekil paralel kenarın alanlarının toplamı değil midir? Paralel kenarların alanlarının toplamı. Peki iki tane paralel kenarım var. İki paralel kenarın alanı 90 sa hemen 90'ı 2'ye bölüyoruz. Ve bir tanesinin alanını kaç buluyoruz? 45. Bir tane paralel kenarımın alanı 45 ise, şimdi tabanı bilmiyorum ama bu tabana ait yüksekliğim burası değil mi? Çünkü 90 derece değil miydi burası çocuklar? Kare ise bu açı 90 derecedir. Bakın şöyle düşünün. Şöyle bir paralel kenar var ve ortada bir kare var. Burası 90 derece ve şu uzunluk 3'tü. Ama ben tabanı bilmiyorum. Peki tabana t dersem taban çarpı yükseklik yani 3 eşittir 45 değil mi? Peki hangi sayıyla 3'ü çarptığınızda 45 olur? 15 değil mi? Demek ki şu uzunluk neymiş? 15'miş. Bize de sorulan zaten oydu. Yani cevabımız Ceyhan. Ve geldik dördüncü sorumuza. Elimizde bir çokgen var ve çokgenin şuradaki açısı 144 verilmiş. Yine biraz büyütmemiz gerekiyor. Elimizde şuradaki açılarla ilgili hiçbir bilgi yoksa ve iç açıortaylık varsa çocuklar, iç açıortaylıkta mümkün olduğunca size harf verin diyorduk. Eğer buraya aynı açıları vermek istiyorsam ikisini A diyelim. Ve bu bir zaten düzgün çokgense bütün iç açıları birbirine eşit değil midir? Burası 2A ise burası da 2A olacak şekilde AA olarak böler. O zaman buradaki iç açım da 2A'dır, buradaki iç açım da 2A'dır ve buradaki iç açım da ne olur? 2A olur. Peki elimde şurada bir çokgenim var. Düzgün olmasa da bir kaçgen olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve biz bir altıgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını bulmak istiyorsak ne yapıyorduk? N-2 çarpı 180 diyoruz. Bu bir altıgen değil miydi çocuklar? O zaman n yerine 6 yazıyorum. 6 eksi 2 çarpı 180'den 4 çarpı 180 yani 720'dir. Demek ki şuradaki iç açıların ölçülerini topladığımda 720 bulmam gerekiyor. Hesaplayalım. Bir 140, 144'ümüz var. 2A, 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 6A, 7A ve 8A ve toplam 8A var. Peki 144'ü hemen bu tarafa atıyoruz. 720'den 144'ü çıkartıyoruz. 576. Demek ki 8A eşittir 576 ve 576'yı da 8'e böldüğümüzde A'yı 72 buluyoruz çocuklar. Demek ki bir tane A 72'ymiş. Şimdi şunu düşünelim. Benim çokgenim şu şekilde devam ediyor. Kaçgen olduğunu bilmiyorum. Ama A 72 ise bir tane iç açının ölçüsünü bulabilirim. Çünkü bu düzgün çokgenin bir tane iç açısının ölçüsü kaçtı? 2A'ydı. Peki A 72 ise 2A kaç olur çocuklar? 144. Demek ki bir tane iç açı 144. Peki bize ne soruluyordu? ABC ve EFP açılarının açıortayları olduğuna göre bu çokgenin kenar sayısını soruyor. Şimdi yapmamız gereken bu durumda şu. Eğer biz şuradaki iç açıyı 144 olduğunu biliyorsak, bakın şurada göstereyim. Bunu uzattığımızda burası bir dış açıyı vermiyor muydu? Peki burası 144 ise iç açım 144 değil mi? 180'den 144'ü çıkarttığınızda bir tane dış açıyı kaç bulmuş oluyoruz? Burası bir tane dış açıdır. Bir tane dış açıyı kaç bulmuş oluyorum? 36. Peki kuralım neydi? 360'ı biz bir tane dış açıya böldüğümüzde her zaman kenar sayısını bulmuyor muyduk? Peki 360'ı bir tane dış açıya bölüyorum. Bir tane dış açımı 36 bulmuştum ve kenar sayımızı da kaç bulmuş olduk? 10 bulmuş olduk. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Ve geldik 5. soruya. 5. soruda dikdörtgen şeklindeki masanın üzerine uçları masanın kenarlarına değecek şekilde hepsi temas ediyor gördüğünüz gibi. Özdeş eşkenar dörtgenler var. İşte yeşil, ondan sonra içeride pembe ve masa örtüsü örtülüyor. Masanın ortasında kalan kırmızı taralı bölgenin alanını soruyor. Bize sorulan kırmızı taralı bölgenin alanı. Şimdi buradaki dikdörtgen şeklindeki masanın kısa kenarı 16'ymış ve burası da 18'miş. Şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Diyeceğiz ki şuradaki yeşil eşkenar dörtgenlerden 1, 2, 3. Toplam kaç tane var? 3 tane uzun köşegeni var. Yani burası 16 ise bir tanesini bulmak istiyorsam 16'yı 3'e bölmem gerekmez mi? Yani 16 bölü 3 olarak bırakalım. Peki 18'e bakıyorum.
1, 2, 3, 4. 4 tane köşegenin uzunluğu 18 ise bir tanesini bulmak istiyorsak 18'i kaça böleceğiz? 4'e. Bu durumda şöyle çizeyim. Ben bu eşkenar dörtgenlerden kısa kenarının uzunluğunu 16 bölü 3 buldum ve uzun kenarı işte bir tanesinin de uzunluğunu 18 bölü 4 buldum. Sonuç olarak iki köşegenin de uzunluğunu buldum. Peki biz bir tanesinin alanını nasıl buluyorduk? Köşegenlerin uzunluklarını çarpıyoruz ve 2'ye bölüyoruz. Öyle değil mi? Peki çarpıp ve sadeleştirme yapalım. Ve bulduğumuz sonucu bakın. Bu bulduğumuz sonuç sadeleştirmeleri yaptığınızda 12 gelecektir. Ama bu bulduğum sadece bir adet eşkenar dörtgendir. Peki kırmızılarda kaç tane eşkenar dörtgen var sayalım mı? Bakın. Şöyle böldüğünüzde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İçeride toplam 8 tane eşkenar dörtgen var. Bu durumda 12 ile 8 adet olduğuna göre 8'i çarpıyoruz ve 96 buluyoruz. Yani cevabımız Adana geliyor çocuklar. Ve geldik 6. soruya. 6. soruda Talha düzgün altıgen şeklinde bir uçurtma yapmış ve tam orta noktası O olacak şekilde uçurtmasını 3 eş parçaya bölmüş ve farklı renklerde boyamış. Eş bölgelerin kenarları düzgün altıgen olduğuna göre, şimdi düzgün altıgenin bir tane iç açısıyla başlayabiliriz. Eğer hatırlamıyorsanız şu işlemi yapacaksınız. N-2 çarpı 180'i n'e böldüğünde bir tane iç açıyı bulursun. 6 yazıyorsun buraya n yerine. 4 çarpı 180 bölü 6 yaptığında bir tane iç açıyı kaç bulursun? Düzgün altıgende 120. Bu ne demektir? Bakın büyütüyorum. Bir tane iç açıyı 120 bulduğumuza göre demek ki şurası 120 derecedir. Ve bu bir düzgün altıgense şu uzunluklar birbirine eşit değil midir çocuklar? Şunların hepsi birbirine eşittir. O zaman burası 120 ise B de kaçtır? 120'dir. Bu bir düzgün altıgen, yani kenarları birbirine eşit olmalı. Bu durumda bununla bu da birbirine eşit olmalı. Peki burası bir dörtgen değil mi? Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 değil miydi? Bakın burada bir dörtgen var ve dörtgenin iç açıları toplamı 360. 120, 120 daha 240. Peki 360'tan 240'ı çıkartıyorum. Çünkü dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 dereceydi. 120 bu ikisinin toplamına eşit. 122'ye böldüğünüzde buralara kaç kalır? 60 ve 60.
Peki şurada geriye kalan açı nedir? Bakın şu taradığım. Düzgün altıgenin bir tane iç açısı 120 değil miydi? O zaman 120'den 60'ı çıkartırsam şu boyadığım, koyuyla boyadığım, kırmızıyla boyadığım kısım kaç olur? 60, 60, 60 daha 120 olur. Peki paralel kenar burası. Bir paralel kenarın karşılıklı açıları da birbirine eşitti. Bu durumda A da kaçtır? 60'tır. Bu durumda birinci seçeneğe bakalım. A açısı 60 derecedir, doğru. B açısı 120 derecedir, doğru. Uçurtma birbirine 3 eşkenar dörtgen bölgesine ayırmıştır ve uçurtma 2 dikdörtgen bir eşkenar dörtgensel bölgeye ayırmıştır. Şimdi bakalım şeklimize. Bakın şekle baktığınızda toplam 1, 2, 3 tane bölge vardır ama hiçbirinde 90 derecelik bir bölme yoktur. Peki 90 derecelik bir bölme yoksa eğer, bir açı yoksa hiç dikdörtgen oluşmuştur diyebilir miyiz? Hiç burada oluşan bir dikdörtgen var mıdır? Hayır. Dikdörtgen olabilmesi için açılarından bir tanesinin ne olması gerekirdi? 90 derece olması gerekirdi. Ama buradaki açılara baktığınızda 120 60'tan oluşuyor. Ve bu durumda dikdörtgenden oluşma şansı yoktur. Yani cevabımız Denizli'dir. Ve 7. sorudayız çocuklar. 7. soruda. 7. soruda krokide bir üniversite kampüsünün bölümleri gösterilmiş ve kampüsün taralı bölgesinin çevresi duvarla kapatılmak isteniyor. Taralı bölgenin çevresi ve toplam kaç metre uzunluğunda duvar kaplanmalıdır? Bakın bana çevreyi soruyor. Çevreyi soruyorsa şunları bulmam lazım. Şu uzunluk, şu uzunluk, şu, şu. Bakın kırmızı ile geçtiğim yerler. Burası, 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 bu, bu, burası, burası, bu. Şu uzunluk, şu ve şu. Yani kırmızı ile geçtiğim uzunlukları topladığımda çevreyi bulurum. Ama şu aradaki uzunlukları sayacak mıyız? Hayır. Kapalı şekillerde çevreyi bulurken şu arada kalan uzunluklar hiçbir zaman sayılmıyordu. Peki bilmediğim bir sürü kenar var, öyle değil mi? O zaman şununla başlayalım. Şimdi bilmediğim kenarlardan o zaman bir tanesine x diyerek başlıyorum. Şuraya x diyelim mi çocuklar? Eğer burası x ise, şöyle çizeyim, biraz büyüteyim. Şu uzunluğumuz x ise. Peki şu uzunluğa bir bakalım. Bakın burası 140, burası x. O zaman buraya ne kaldı? Şu uzunluğun tamamı 140 ise bu şu x'in ve şunun da uzunluğu 140 değil midir? O zaman buraya 140 eksi x kalır. Öyle değil mi? Peki burası 140 eksi x. Şuranın 220 olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Ve buranın 30 olduğunu biliyorum. O zaman burası 30 ise burası da 30'dur.
İşimize yarar mı bilmiyorum ama koyalım. Ve daha sonra şu uzunluğu bulmam gerekiyor. Bakın şurası x'e, şurayı şöyle uzattığımda burası x'e, buradan buraya kadar olan uzunluk da nedir? X'tir. Peki şunu düşünüyoruz. Burası 140 ve aşağısı da 220. Buradan buraya kadar olan yer, yani buradan buraya kadar olan yer 140 değil mi? 220'den 140'ı çıkartırsanız sadece şu kısım, yani şu kısım aslında bakın. Şurada çizdiğim yer 80 kalmıyor mu? 220'den 140'ı, yani şu uzunluğu çıkarttım ve şu uzunluk, yani bu uzunluk kaç çıktı? 80. Burayı bulduk, burayı bulduk, burayı bulduk, burayı bulduk ve şimdi şu üçüne ihtiyacım var. Bakın. Şimdi çevreyi toplamaya başlıyorum. Mavi ile göstereyim, farklı bir renkle göstereyim. Bakın. Şu uzunluk, şu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluk. Bunları ayrı ayrı bulma şansım yok ama şu üçünün uzunluğu ile ilgili şöyle bir yorum yapabilirim. Bunu bunun altına bunu eklediğimde, bunun altına bunu eklediğimde toplam buradan başlayıp buraya kadar biten bir uzunluk olur. Ve biz bu uzunluğu biliyoruz aslında. Nedir? 100, 190, 190, 30 daha kaç olur çocuklar? 220 metre olur. Öyle değil mi? Demek ki şu 3 tane maviyle gösterdiğim uzunluğun toplamı 100, 190, 30 daha 220 metredir. Şimdi çevreyi bulmaya başlayalım. Bildiğimiz tüm kenarları hesaplıyoruz. Bir kere şurada bir 220 var. Doğru mu? Sonra şu mavilerin toplamı da 220'dir. Öyle değil mi? Sonra 30'un, 90'ın ve 100'ün de toplamı 220'dir. Yani şu kenarları buldum. Şuradaki maviyle çizdiğim kenarı da buldum ve en alttaki 220 metreyi de ekledim. Ve şimdi geldik buraya. Elimizde çocuklar şurada bir 140 metremiz var. Hemen ekliyorum. 140 metreyi de ekledik. Sonra şurada bir 80 metremiz var. Hemen 80'i de ekledim. Devam ediyorum. 80'den sonra şurada bir 140 eksi x'imiz var. Bakın şurada görüyorsunuz 140 eksi x. Bunun aynısı bir de burada var değil mi? Burası 140 eksi x ise burası da 140 eksi x'tir. O zaman iki tane 140 eksi x yazıyorum. Burayı da yazdık. Ve en son şurada bir tane x'im var ve bir de burada bir tane x'im var. Ve hepsini yazmış olduk. Çevreyi bulmak için o zaman tüm kenarlar bunlar ve topluyorum. Artı x ile eksi x birbirini götürür. Artı x ile eksi x birbirini götürür. Sadece 220, 220, 220, 140, 80 ve iki tane de 240'ı topluyoruz. 140'ı topluyoruz ve cevabımız 1160 geliyor. Yani Adana çocuklar. 7. sorunun cevabı Adana. Ve geldik sonuncu soruya. Sonuncu soruda Kenar uzunlukları 16 ve 20 santim olan ABCD dikdörtgenlerinin ABC köşeleri yukarıdaki gibi katlanmış. Şöyle alınmış, şuradaki köşeler şuraya katlanmış. Ve katlama sonucunda oluşan kağıttaki mavi bölgenin alanı yeşil bölgenin alanından ne kadar, ne kadar fazladır? Kaç santimetre kare fazladır? Şimdi ilk yapmamız gereken şu. Sağ sol tarafta katlanmamış haliyle bulunan buradaki dikdörtgenin ben alanını hesaplayabilirim. Nasıl? Uzun kenarla kısa kenarı çarparak. Uzun ve kısa kenarın çarpımından 16 çarpı 20'den 320 santimetre kare gelir. Bu katlanmamış halinin alanıdır. Ve şimdi geldik buraya. Küçültelim biraz. Şimdi bize mavi bölgenin alanı yeşil bölgenin alanından ne kadar fazladır dediğine göre benim yeşil bölgelere de ulaşmam lazım. Peki yeşil bölgeye şöyle ulaşmayacak mıyız? Buradaki yeşil bölge aslında şurada çizdiğim üçgene eşit değil midir? Çünkü bu üçgen alınıp buraya katlanmış. O zaman bunu sen tekrar geriye doğru açtığında yeşil bölgenin alanı aslında buraya eşittir. Buradaki yeşil bölgenin alanı da aslında buraya eşittir. Bu durumda ben burayı bulmam yeterli. Yani burası 4 santimse çocuklar burası da kaç santimdir? 4. Burası 4 santim verildiyse o zaman burası da nedir? 4. Çünkü bunu alıp buraya taktığında bu kenar buraya yapışacaktır. Ve kısa kenarında 16 olduğunu biliyoruz. Doğru değil mi? 16 idi. O zaman şu yeşil bölgenin alanını hesaplayalım. 16 çarpı 4 bölü 2 yapıyorum. Dik kenarları çarpıp 2'ye bölüyorum. Sadeleştirdiğinde 32 olacaktır. Ve aynı üçgen burada da var. Aynısını yaptığında buranın da alanını kaç bulacaksın? 32 bulacaksın. Bu durumda demek ki yeşil bölgenin alanı, şöyle diyelim. Yeşil bölgenin alanı çıktı aslında. Yeşil bölgemizin alanı 32 artı 32'den kaçmış? 64. Şimdi elimde mavi bölgeye ihtiyacım var. Peki mavi bölge için büyük dikdörtgenin alanından şu yeşil bölgeleri ve şuradaki beyaz bölgeleri çıkartmam gerekiyor. Peki buranın alanı 32 değil miydi çocuklar? Şurası. Peki burası buraya katlandı. O zaman burası da 32'dir. Peki burası da 32 o zaman. Ve o zaman burası da 32. Toplam kaç tane 32 var? 4 tane 32 var. O zaman 32 ile 4'ü çarpıyorum ve 128 buluyorum. 128 mavi ve beyaz bölgelerin alanları. Büyük dikdörtgenin alanından şu 4 bölgeyi çıkarttığımda yeşili bulmuş olmaz mıyım? O zaman yeşil bölge için ne yapıyoruz? Büyük dikdörtgenin alanından mavi ve beyaz olan bölgelerin alanlarını çıkarıyorum. 320'den de 128'i çıkartıyoruz ve 192 buluyoruz.
Mavi bölgenin alanını da bulduk. Bize ikisinin arasındaki farkı soruyordu zaten çocuklar. 192'den 64'ü hemen çıkaralım. 12'den 4'ü çıkarttık. 8, 8'den 6 çıktı. 2 ve 128. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz. Çocuklar güçlendiren test 1 ve 2'yi yaptık. Tekrar eğer anlamadığınız sorular olursa zaten WhatsApp'ta ödev çözümlerinde buluşuyoruz. Bana tekrar sorarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek